Elimde böyle bir viski var. Gördüğünüz gibi bayağı da bitti. Eşimle beraber gömdük bunu. Bu viski ile ilgili bir şeyler söyleyeceğim. Bu viskiyi biz Nahçıvan'dan aldık. Gümrükten aldık Nahçıvan'a gittiğimizde dönerken. Ben bunu daha önce yıllar içinde içmiştim ve hiç beğenmemiştim. O zaman sanırım Migros'tan almıştım. Bu da içtiğim ve kötü viski dediğim viskilerden biriydi. Ballantine's gibi, J B gibi. Yani ancak kokteyl yapılıp içilen viskilerden biri olabilir diye düşünüyordum o zaman içtiğimde. Sonra bunu Nahçıvan'dan almak zorunda kaldık. Çünkü ne kadar ucuz olsa bile o an Jack Daniels ve Chivas Regal çok pahalı geldi bir anda. Ben dedim bunu alayım yani. Bakalım ne olacak. En kötü kokteyl yaparım. Çünkü kokteyli en kötü viski bile güzel gidiyor. Ballantines'e de, Label'ı da çok güzel gidiyor. Yalnız şöyle bir şey var. Yıllar sonra içtim ve bu viski çok değişmiş. Ve Jack Daniels Chivas Regal tadını yakalamış. Yani şaşkınlıkla içtim. Ben viskiyi sek içerim. Buz koymam, maden suyu koymam. Eğer içilmeyecek hale gelmişse viski ya da zaten kötü bir viski ise kokteyl yapıyorum. Kolayla karıştırıyorum. Ama sek olarak gerçekten Jim Beam'den Jack Daniels veya Chivas Regal tadı aldım. Çok güzel akıyor, içimi çok rahat ve tam bir viski aroması, insanı rahatsız etmiyor. Öyle ispirto tadı yok, sert bir tadı yok. Türkiye'de şu an fiyatını bilmiyorum. Gümrükten ucuza aldık. Tam hatırlamıyorum parasını ama ucuz bir paraya aldık. Yani Türkiye şartlarına göre yarısı gibi. Eğer ki Türkiye'de bu Jack'ten ya da Chivas'tan ucuzdur tahminim. Almak isterseniz Jim Beam alın. Benden size bir tavsiye. Viski sever biri olarak benden size bir tavsiye. Çok hoşunuza gideceğine eminim.